Önden çeksenize. Meriç Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Neler yapıyorsunuz efendim, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Gayet güzel gidiyor. Ee, işte şimdi eve gitmeye çalışıyoruz. <laughs>
Bir pandemi süreci atlattık biliyorsunuz. Sizin için nasıl geçti pandemi süreci? Neler yaptınız bu süreçte?
Yani pandemi süreci herkes için nasıl geçtiyse aşağı yukarı bizim için de öyle geçti. Evdeydik. Ee, öyle. <laughs>
Şimdi bir ikinci dalga gelmesi planlıyor. Hazırlık yapıldı mı ikinci plan? İkinci dalga için Serkan Bey? Pandemi süreciyle ilgili.
Yani şu an ne yaşanıyorsa işte aynı şeyi görüyoruz hep beraber. Bekliyoruz yani, bilmiyorum, bir herhangi bir hazırlık. Uyulması gereken kurallara uyuyoruz. Buradayız, bekliyoruz. Böyle yani şu an.
Dizi de tekrardan yakında başlayacak.
Evet.
Çekimler başladı mı? Nasıl gidiyor efendim?
Başladı, iyi gidiyor. Ee, yani böyle. <laughs>
<laughs> Sizi nasıl gidiyor Meriç Hanım?
İyi gidiyor gayet biz de. Çalışıyoruz. Ee,
Hazal Kaya'nın da bir açıklaması var. Bilmiyorum duyma fırsatınız oldu mu? E, kilolu ünlülere, işte oyunculara başrol verilmiyor. E, böyle bir kıyaslama var diye.
hı hı.
Siz katılıyor musunuz bu duruma?
Valla ben Hazal'ın e, son zamanlarda söylediği her şeye katılıyorum. O yüzden e, ne dediyse doğru demiştir diye düşünüyorum. E, söylediklerinde de haklıydı.
Hı hı.
Gerçekten öyle bir durum var bence de. Böyle düşünüyorum ben de.
Şahit oldunuz peki siz bu iş bu dönemde? Yani böyle bir olaya.
Benim hiç anlamadığım şeyler bunlar abi ya. Ben, ben hiç o adam değilim.
<laughs> Doğrudur, biliyorum biliyorum abi.
Biliyorsun sen onu. O yüzden yani.
Siz de görmüşken bir iki kelime duyalım diye öyle size uzatalım diye.
<laughs> Eyvallah. Yani işte evet. E, bu kadar benim işte. Yani işte evet öyle. Ben anlamıyorum ya.
Doğrudur, olabilir gibi.
Evet abi.
Tamamdır. Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkürler.